Bu videomda sizlere Valorant'ta neden kendi derecemizden daha aşağı ya da daha yukarıdaki oyuncularla eşleştiğimizden, bir önceki videomda bahsettiğim hile konusunda Riot'tan gelen ufak bir ek yorumdan ve herhangi bir agent ile kutuların üzerine çıkma taktiğinden bahsedeceğim. Eşleştirme konusuyla başlayalım. Hepimizin oyununa bizden daha yüksek renke ya da daha düşük renke sahip oyuncular gelmiştir. Örneğin altın derecesine sahipsek oyunumuza platinler, gümüşler gelebiliyor. Peki bu neden böyle oluyor? Konuyla ilgili Riot'tan açıklama gelmiş ve şöyle anlatmışlar. Valorant'ta hepimizin bir MMR'ı var. MMR bizim yerleştirme puanımız oluyor. Bu yerleştirme puanımıza göre de altın, gümüş gibi derecelere yerleştiriliyoruz. Riot her seviye için bir MMR puanı belirlemiş. Mesela rakamları tamamen sallayarak söyleyeceğim şimdi. 100-200 MMR arası demir 1 olsun, 201-300 arası demir 2, 301-400 arası da demir 3 olsun. Yani sizin MMR'ınız 250 ise demir 2 derecesine sahip oluyorsunuz. Değişiklikten önce bu şekildeymiş fakat bu belirlenen MMR aralıklarında tahmin edildiğinden çok daha fazla oyuncu olunca, yani yığılma olmuş, bu aralıkları azaltma yoluna gitmişler. Yani demir 2 için MMR aralığı önceden 301-400 iken yine tamamen sallayarak söylüyorum bunu, 301-340 yapmışlar. Demir 3 için 341-390 gibi böyle MMR aralıklarını daha da azaltmışlar. Bu nedenle önceden MMR'ınız 350 olduğunda demir 2 derecesinde bulunurken bu sefer yeteneğiniz ya da gelişiminiz değişmeden demir 3 derecesine yerleşiyorsunuz. Kısacası burada derecelerin adı değil, eşleştirmede önemli olan sizin MMR'ınız oluyor. Çünkü takımınıza ya da karşı takıma gelecek oyuncular bu puana göre değerlendiriliyor. Yani çok farklı seviyelerde oyuncularla eşleşiyor gibi görünsek de aslında öyle olmadığı konusunda Riot güvence veriyor bize. Bir diğer konumuz hile konusu. Buraya çok fazla değinmeyeceğim çünkü 2 gün önce paylaştığım videomda anlatmıştım ama ufak bir ekleme geldiği için bahsetmek istedim. Özet geçmek gerekirse hile ile ilgili Riot durumun farkında olduklarını ve en hızlı şekilde bu hileleri temizleme yoluna gittiklerini söylemişti. Aslında burada hepimizin sıkıntı yaşadığı en önemli nokta bu hileler banlansa dahi bizim oynadığımız dereceli oyundaki seviye kaybımız. Çünkü iş işten geçmiş oluyor. Hileciler oyun esnasında banlanmadığı sürece, yani o meşhur kırmızı hileci tespit edildi ekrana gelmedikçe o oyundan kaybettiğimiz seviyeyi geri alamıyoruz. Bu konuyla ilgili Reddit üzerinden bu hileciler banlandığında biz kaybettiğimiz MMR'ı geri alabilecek miyiz? Ya da bu hileciler banlandığında bizim MMR'larımız normale döndüğünde tekrar yükseltmek için bir alan oluşabilir şeklinde gelen soru ve yoruma Riot, evet güzel fikir, bunu hayata geçirmek isteriz ama şu an önceliklerimiz farklı gibi bir yaklaşım sergilemişler. Doğal olarak bu iş İşlemleri yapacaklarsa ilk başta hilecilerin kökünü kazımak gerekiyor. Onlar da önceliğin bu olduğunu söylemişler ama anladığım kadarıyla bu tarz MMR'ı geri verme gibi işlemleri yapmak için niyetleri var gibi görünüyor. Umarım hayata geçer ve haksız yere kaybettiğimiz MMR'ları geri alabiliriz diyelim. Son olarak da herhangi bir agent ile kutuların üzerine çıkma taktiğinden bahsedelim. İlk olarak bunun için bir takım arkadaşına ihtiyacınız var. Arkadaşınızla kutuya sıfır olarak yerleşiyorsunuz. Diyelim ki kutuya siz çıkacaksınız. Bu şekilde en köşeye yerleşiyorsunuz. En köşeye girdiğinizden emin olmak için de eğer benim gibi bu köşedeyseniz W ve A tuşlarınıza basılı tutun. Sonra direkt önümüze bakıyoruz. Sonrasında arkadaşınız da sizin yanınıza gelsin. O da sizinle kutuya bitişik olduğundan emin olsun. Yine bu senaryo üzerinde konuşursak o da sizin yanınıza geldikten ve bitiş durduktan sonra W ve A tuşlarına basılı tutsun. Sonra yine önüne baksın. Pozisyonumuzu aldıktan sonra sıra çıkmaya geldi. Bu noktada arkadaşınız W, A ve kontrol yani eğilme tuşuna aynı anda basıyor. Bu şekildeyken siz de W tuşuna basılı tutarken zıplama tuşuna basıp hemen ardından hızlıca eğilme tuşuna basıyorsunuz. Bu şekilde kutunun üzerine çıkabilirsiniz. İlk denemelerde zorlanıyorsunuz ama birkaç pratikten sonra oturuyor.